Yine kafayı vurarak topa.
Ay hocam sen Kütahyalısın o zaman. Senin küçük Kütahya yazıyordu. Ne uşak?
Ben Serkan Söğüt, sekiz yıldır antrenörlük yapıyorum. Üçüncü ligde de çalıştım. Tire bin dokuz yüz yirmi ikide başladım futbol hayatıma. Zaten orada gol kralı oldum. Bal Ligi'nden üçüncü lige çıktık, şampiyon olduk. Daha sonra pubis sakatlığı yaşayınca antrenörlük hayatıma başladım. üç sene. Devamında da son on hafta Bergamaspor'a üçüncü lige gittim teknik direktör olarak. Ee, orada da iyi işler yaptık. Takımı ligde tuttuk. Ee, daha sonra beklemedeydik. Burhaniye'den bir telefon geldi. Araştırdık. Buradaki gerçekten oluşum çok güzel. Yöneticiler, başkanlar, hani burada niyet çok temiz, iyi bir istek var. Kadro kalitesini de araştırdığımızda iyi bir takım olduğunu öğrenince biz de teklifi kabul ettik. Nitekim geldiğimizden beri iki puan ortalamasını yakaladık. Biraz geç gelmemize rağmen çocuklar verdiğimizi iyi aldı. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Verdikleri bugün değişik bir maç oldu. İlk yirmi yirmi beş dakika biz çok etkili başladık. Rakibin zaaflarını değerlendirdik. Çalıştığımız yerden özellikle iki üç tane pozisyon bulduk net. Ama daha sonraki süreçte kalan yirmi dakikada rakip gerçekten çok etkili geldi. Orada onlar da iki üç tane net pozisyona girdiler. Hatta penaltı oldu. Kalecimiz Kemal sağ olsun penaltıyı kurtardı. İkinci yarı e, daha bir, bir hamleyle başladık. Orta sahayı güçlendirme adına. Çünkü zaaf olarak gördük. E, onun semeresini aldık. Daha çok oyunu tuttuk. O arada da golü bulunca zaten ikinci bölgeye çekilip rakibin geleceğini düşündük. Çabuk oyuncularımızı sahaya attık hamle olarak. Onları hatta golü atan Mustafa'ya söylediğimde E, gidiyorsun arkaya koşu yapıp ikinci gol atacaksın dedim. Nitekim tam öyle oldu. O da geldi zaten bizi kutladı. Hepsinin emeğine yüreğine sağlık. Burada belediye başkanımız olsun, kulüp başkanımız, kulüp yönetimi olsun. Çok ciddi emekleri var. Burada çocukların çok ciddi emekleri var, futbolcuların. İyi bir oluşum var. Güzel bir galibiyet oldu. Şimdi e, izin verip daha sonra ikinci yarı planlamasına başlayacağız. Ona göre bir planlama yapıp en iyi şekilde ligi bitirmek istiyoruz.